Anlamıyordun aşk beş dalgalarından?
Zaaflardan anlıyorum. Aşkta zaafların en kötüsü. Kendine saygını yitirirsin o derece. Tam orta üst düzey sosyal tırmanıcı durumu. Kızımız için hayırlı kısmet hayalleri. Eda Hanım'ın dünyasında çözmüş olduk. İnsan dediğin şeyden de çok şey beklemek lazım zaten. Siktir boktan canlarız işte, abartacak bir şey yok. İnsanların bir bakışta anlaşılmayacağını bilecek kadar zekiyim. Ben anlarım, insan sarrafıyım diyen beyinsizin önde gidendir. Oldu mu? Doğru söylüyor bak, bu mendeburlarla takılma. Biz insan eti yiyoruz çünkü biliyorsun, yeriz seni.
Sinan. Ah ulan Sinan. Nasılsa atacağım seni. Bütün insanlık için yapacağım ulan bunu. Cennette yerim hazır olacak.
Yapmayın hocam ya. Ben liseden mezun olup aynı sizin gibi her yıl aynı takım elbiseyi giyen, kendinden hiç beklentisi olmayıp anca on yedi yaşındaki çocuklarla itişen bir müdür yardımcısı olmak istiyorum büyüyünce. Hem insan zaten niye iyilik yapar? Sırf kendini iyi hissetmek için. O zaman gitsin Afrika'daki çocuklara yardım etsin. Benim üstümden duygusal mastürbasyon yapmasın. Savunma yapmayı reddediyorum. Çünkü savunma yapmak bile suçu bir yere kadar kabul etmek anlamına geliyor. Yani yapabilirdim ama yapmadım demiş oluyorsunuz.
Ne diyorsun lan sen? Okulu yakıyordum ben.
Schrödinger'in kedisini bilir misiniz? Okulu yakıyordun diye bir şey yok. Okulun yandığı ana gelmeden önce okul hem yanmış hem de yanmamış oluyor. Bu durumda sonuç okulun yanmamış olması olduğuna göre beni neden hala...
Yetti artık ya. Bayılacağım, yeter.
Aşık olduğumuz zaman yürek denen ormanda bir kuş anormal bir hızla döner ve gitmemiz gerektiğini söyler bize. Çünkü her şey çok fazladır, kumrular sakindir bir tek. Ama ben kumru değilim. Sen de.